Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sizler için Türkiye'nin başarılı yakışıklı dizi oyuncularından olan Murat Yıldırım'dan ve eşi İman Elbani Yıldırım'dan yepyeni görüntüler hazırladığım muhteşem ikilinin özel, özel fotoğraflarından, aşk dolu paylaşımlarından, yepyeni fotoğraflarından kanalımda paylaşmaya devam ediyorum. Sizler de paylaşımlardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açık tutmayı, yorum yapmayı unutmayın.